Orada ne getirdin bize anneciğim?
Ne kuş getirdim ne?
Çok tatlı bir kuş almış abisi. Ömer gelir misin anneciğim?
Boncuk.
Bak abim bir tane kuş getirmiş. Maviş bir kuş. Ne kadar tatlı.
Evet. Çok tatlı.
İnanmıyorum. Çok şeker.
Aldı.
Baksana anneciğim. Gel bakalım maviş kuş, sen bizim mi oldun artık? Çok güzelsin. Anneciğim beğendin mi maviş kuşu?
Evet.
Çok tatlı değil mi? Bak şöyle yapalım gel. Böyle yapalım, elimizi uzatalım. Bakalım gelecek mi elimize? Gelsene bak, seni seveceğiz. Gel buraya birazcık.
Bak.
Ne yapıyor? Bak suyu da var burada. Bak buradan buraya zıpladı. Suyu da var burada. Su içiyor buradan. Ve burada mamaları var. Gördün mü? Ay çok korktu bizden. Korkma korkma, biz sana bir şey yapmayacağız. Seveceğiz seni. Cici yapacağız. Biz seni çok seveceğiz ya. Niye korkuyorsun bizden?
Evet. Kokuyor.
Korkuyor değil mi anneciğim bizden?
Kokuyor.
Çünkü yalnız, arkadaşı yok, ondan mı acaba? Kesin arkadaşı yok diye korkuyor bu anneciğim, gördün mü? Çok yalnız kalmış.
Evet.
Bak şuradan da sevelim, çevirelim bakalım. Bak kuş, adı ne olsun senin?
Evet.
Adı ne olsun bunun anne?
Bittik.
Mavicik mi olsun? Aa çok güzel olur Mavicik adı.
Evet.
Çok yakıştı buna. Ama biraz korkak galiba, baksana.
Evet. Evet, korkuyor.
Hem ay ay baksana, ama biz seni seveceğiz bak.
Korkuyor.
Cici kuş. Niye korkuyorsun acaba? Bak şöyle çevirelim.
Yukarıda geldi.
Yukarı geldi. Bak şurada kafesin açılabiliyor. Acaba dışarı çıkarsak mı yakalayabilir miyiz ki? Ha? Yakalayamazsak bir de.
Kapat kapat.
Ay!
Kapat.
Kapatalım değil mi? Çok korkuyor çünkü. Gelmek istemez misin dışarıya?
Gelme gelme.
<laughs> Gelme gelme.
Kapat kapat.
Kapat anneciğim o zaman. <laughs> Tamam, kapatabilirsin. Biraz salsaydık aslında uçmayı sever kuşlar ama bu biraz korkak sanırım.
Evet, korkuyor.
Korkuyor. Bize alışması lazım. Çünkü bize yeni geldi ya. Cici kuş. Ay tamam tamam, ellemiyoruz ellemiyoruz tamam. Cici yapıyoruz sana sadece. Sen de yap annem, alışsın, bizi tanısın, tamam mı? Bizi tanırsa o zaman hep ötmeye de başlar.
Aa. Hı.
Sonra da hiç... Ay ay ne yapıyorsun kuş, korkma. Bizi tanıyınca o ötmeye başlayacak. Ondan sonra da hep böyle bizi görünce sevinecek, tamam mı?
Tamam.
Çünkü yeni aldık ya onu. Daha bize alışmadığı için öyle yapıyor.
Evet. Evet.
Biraz alışınca bizi çok sever eminim ki.
Evet.
Mavicik artık bizim kuşumuzsun.
Evet. Evet. Evet.
<laughs> Mamalarını da yiyebilirsin.
Evet.
Bak buradan mamalarını koyuyoruz. Bunu çıkarıyoruz, mama koyuyoruz buna. Gördün mü?
Evet.
Beğendin mi kuşunu, sevdin mi? Abin sana hediye almış.
Evet.
Çok güzel değil mi anneciğim? Hadi bakalım, bundan sonra biz bu kuşu besliyoruz, bakıyoruz, su veriyoruz.
Evet. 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 Evet.
Yaşasın.
Evet. Evet.